Avrupa Drakula'nın acımasızlığını duydukça onu bir insan değil, bir yaratık gibi göstermeye başladı. Kan içiyordu, cesetlerle yemek yiyordu, bir vampirdi diye yazdılar. Bu abartılar yıllar sonra Bram Stoker'ın Dracula romanına ilham oldu. Vampir efsanesi böyle doğdu. Transilvanya'daki Drakula şatosu ise bugün bile karanlık bir enerji taşıyor. Zindanlarında yapılan işkencelerin izleri hala duruyor. Taş duvarlar, rutubet, eski zincirler ve dar koridorlar. Hepsi tarihin karanlık gölgesini hissettiriyor. Şatonun çatılarındaki gargoyle heykelleri ise sadece bir süs değil. Orta Çağ'da kötülükleri uzak tutmak için yapılmış koruyucu yaratıklardı. Drakula ailesi için bu heykeller aynı zamanda ejderha tarikatının gizli sembolleriydi. Ama Vlad'ın ölüm hikayesi hala çözülemiyor. Kimi kendi askerlerinin yanlışlıkla öldürdüğünü söyler. Kimi Osmanlı sipahilerinin işini bitirdiğini, bazı tarihçiler ise daha gizemli bir iddia ortaya koyar. Vlad'ın mezarında kendi kafatası bile yoktur. Drakula'nın vampir olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Ama Transilvanya'nın taş duvarlarında hala bir karanlık fısıldıyor.